Hepinize selam millet. Söz verdiğim gibi haftada 3 videonun ikinci videosunu çekiyorum. Şimdi sizlere korku oyunu oynayacağız. SpongeBob's Evil Clone, yani Sünger Kaplumbağanın kötü ikizi.
In the vast expanse of existence, we often find ourselves entangled in a web.
Başlattım. Bir yandan da çikolatalı süt içiyorum. WASD move, shift koşma, E interact, G atıyor. Bunun tip ne belamın? Oyunun kontrolleri bir zor. Sea of Thieves müziği niye çalıyor ama? Bu ne am? Good evening. Bad evening. What?
So what do you want?
Just say what do you... Oh, hı.
Have a seat. You are not welcome.
Zorbalanıyorum. Otur diyor. Nereye oturuyorum? Buraya mı? Ne haber lan? Oğlum bu mouse sensitivitesi ne amına? Tamam. Devam edebiliriz.
Good evening, sir.
Eyvallah.
Do you want hot sauce in your patty?
Olur.
Okay, sir, just a minute.
Eyvallah.
Well, that was scary. I will go to check. Can you do me a favor?
Git kontrol et.
There is a note in the kitchen with task. Do it and I will give you the patty for free.
Lan içeride adam kesiyorlar. İnsan eti yiyoruz. Kalk. Lan kalk. Kalk. Lan kalk. Oğlum kalk kalk. Ne olur kalk. Kalk. Ben de kafa sallarsam korkmazlar. Kalktım. Gidiyorum ben. Burada bir şey var mı? Oo para. Böyle mi? Bu mudur görevimiz? Dayı ben niye bir tane kutunun içine para atıyorum? Allah'ım yardım et. Kontroller de zor. Eller de alışık değil klavye mouse'a bayağıdır. Ne oldu, bitti mi görev? Abi Sünger Bob nerede?
Çöpleri çöpe çöp at diyor. E çöp ver. Çöp. Ben niye görev yapıyorum ya? Çöp.
I am SpongeBob.
Girsene. Oğlum girsene. He? He? Çöp var mı çöp? Abi niye korsan müziği çalıyor bu oyunda? Alo. Korku oyunu değil miydi bu? Ben niye görev yapıyorum? Kapı. Ben gözükmüyorum kameraya. Aşağıyı da açsam gözükmüyorum. O yüzden böyle duracağım. Geri mi oturuyoruz? Biz niye amel olduk amına? Ne bakıyorsun? Sanki Sünger Bob değil gibi ama yani bilemedim çok. Hiç benzemiyor. Değilsin. Değilsin. Sahtesin. Yok. Yalan. Yok. Öyle bir şey düşünmüyorum. Ne oluyor amına koyayım, altıma sıçtım ya. Öyle jumpscare. Abi sen bana... Abi ne yapıyorsun ya? Abi git yaşından başından utan, kurban olayım ya. Hareketlere bak ya. Otistik. Abi ne oluyor? Korktum amına, bu ses ne? Abi. Beni bırak. Ben ona bakmazsam o da bana bakmaz değil mi? Bu ne? Bu jumpscare miydi ama? Kapat am. Bitti mi oyun?
2 hours later.
2 saat sonra. Ne diyor? Biraz ses açalım. Donmon var burada. Ne iş? XXR diyor. The secret lies within the outputs order. Bir şey bir şey diyor da anlamıyorum ki. Var İngilizcem de hiç anlamam. A diyor. A bir sayı değil ki. E diyor. Bu ne kanka? Granny mi oynuyor zaman? R diyor. L. Fear. Korku. Şifre korku mu? Buna E mi basmam lazım? Müzik niye değişti?
Lan şifreyi nereye gireceğim? Alo. Şifre şifre. Fi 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 E A R Fear, korku. Fear. Bu mu? Bu mu? Ne bu? Ne bu? Aç lan kapıyı. Bak buraya gelince müzik değişiyor. Lan bu fear neyin şifresi fear? A, B, C, Ç, D, E, F F A, B, C ama bu İngiliz, bir dakika. A, B, C, D, E, F 6 A, B, C, D, E 5 sonra 1 A, B, C, D, E, F, G, H, R, M, N, R amına ne? Lan bunun şifresi ne? Arkadaşlar bir şekilde şifreyi buldum. Şifre 6118'miş. Kesinlikle internetten bakmadım. Şimdi devam edelim oyunumuza. Ananı götürüyor. Ben geri döneyim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bir şey gelecek mi? Gelmez. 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 Çıktım o zaman, devam. Gelmiyor gibi. Biraz ses kıstım ama çok mu oldu? Bana çok ses geliyor. Size ne kadar geliyor bilmiyorum ama. Harbici deli sesli geliyor oyun benim kulağıma. Gene mi puzzle? Ne? Bazen senin ihtiyacın olur. Flashlight, ışığa, bir şeyleri görmek için. Bir tane oda var. Bir tane daha oda var. Bir tane oda var. Bir tane daha oda var. Bura çok temiz moruk. Buradan gidilmez. Ben sana söyleyeyim. Gel buradan biz gidelim.
Ananı bacını. Aa! Koş lan koş. Serdar Başkan. Kapıyı kapat. Ananı sikerim. Siktir git. Çık. Amına kodumun. Tam oradan gittiyse biz buradan gidip çalım attık. Çalım attık. Siteyi. Koş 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 koş. Lan bunlar benim arkadaşlarım değil mi lan? Daha doğrusu Sünger Bob'un. Burada bir şey yok. Beni buradan kilitlet. Lan bu tuşlar E değil mi? Ananı bacını, sen nereden geldin buraya?
2 hours later.
Bak ananı bacını bir de buradan başlat değil mi? 6518. Biraz zor oyun. Ve karışık, anlamadım. İlk puzzle'ı anlamadığım için diğer puzzle'ları da anlamayacağım. Böyle bir sıkıntı var. Senin ben tipini. Mesela bu oklar falan neyi anlatıyor? Hiçbir bilgim yok ki. Nereden geliyor amına? Nereden geliyor? Aa, lan önümden nasıl geliyor? Aa! Git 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 git. Kapıyı kapat. Gir gir. Uf, son anda, son anda çok gerildim. Hop çok. Tamam, buradan koş. Koş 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 koş. Gözükmüyor mu kamerada? O da siyah ya oyunda. Bura kimin odası gene, nereye geldik amına? Burada da bir şey yok. Ya bu oyun nasıl ilerliyor? Geliyor. Gir. Nerede? Nerede mesela? Geldi. Nerede? Çıkınca beni yutacak. Buradan mı gitti? Takipleyelim. Aha, yol buldum. Ha. Buradan zıplasam fall damage.
Ben şimdi şifreyi çözüp geliyorum, bekleyin. Rahat kalın. Tamam, şimdi önce levye demişim. Lever, bu lever'ı bulacağız. Şey o. Tutamaç, indir, indirmece, tutamaç, şalter, şalter. Her şeyi söyledim. Şimdi oyunun yani biraz beni sarmadığı için direkt şifreyi öğrenip gidecektim. Ama işte levye lazım, ay şalter lazım. Dedim var videoda da o kadar yerine bakmayayım. Oyunu biraz kurcalayayım dedim. Aha, anahtar buldum. Eşdeğerde bir şey midir lever'la? Bakalım. Yok, çalışmadı. Olsun. Lever'ı bulana kadar devam. Kare pantolonla soktuğum nerede acaba? Amına. Az daha geç gitseydim erken oldu. Siktir lan buradan. Gel. Bunu da kapat. Bir tane lever. Lever, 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 lever. Lever, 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 lever. Geç. Az önce buraya geldiğinde duymadım. Görmedim de. Nasıl yapalım? Buraya yakın oynasam. Lever sizde olabilir mi? Şalter yani. Yani şalter yani Türkçesi. Gelecek. Her şeye basıyorum. Görüp görebileceğim her şeye E basıyorum. Gerçek manada her şeye basıyorum. Kick mi diyor? Geldi mi lan? Ha, yok. Kick me here diyor. Kick. Yok amına. Yok. Nerede kaldı? Geliyor mu?
Ya bunların hepsine giriliyor ama birine gireriz. Geliyor mu? Geliyorsan söyle. Geliyorsan açma gir. Burada mısın? Amına koyayım, çok yakınmış. Kalbime indi. Peki lever şurada olabilir mi? Büyük ihtimal orada. Nasıl giderim? Siktir git bitch. Nereden yakaladım? Kapıyı kapadım ya. Siktir lan. Göt.
2 hours later.
Oyun biraz zormuş. Galiba sıkılıp kapatacağım. Çok az kaldı yani. Neydi bunun şifresi? 65118. Çok az kaldı, sıkılıp kapatacağım. Kapat. Lever sende mi hocam? Lever hocam. Bu niye Sünger Bob'un donunun kare hali, Lego hali var daha doğrusu. Bu adam bu oyunu yaparken hangi kafayla yapmış? Bu odada o. Lan nereden gördün amına? Nerede olduğunu bile anlamadım ki ben ya. Ah, siktir git lan, çık dışarı. Tamam, biz devam edelim. Hocam lever var mı aranızda? Burada yatağın arkasında falan fistan. Şurada bir anahtar var da nerenin anahtarı? Lever yok mu lever? Koridora bir çıkacağım önümde. Yok yani, oyunda girebileceğim bütün odalara girdim. Lever burada bir yerde olması lazım. Ama yok. Yani şuralara da bakacağım. Bulamazsam kapatırım videoyu, yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle olsun, ne yapayım. Bir de şifreye girmeyi deneyeyim. Belki şifre girilir. Maalesef dostlar, bu videoluk bu kadardı. Yapacak bir şey yok. Şifreyi bulamadım. Yani şifreyi bırak, lever'ı bulamadım. Lever'ı bulamayınca zaten ilerleyemiyoruz. Ben ne yapayım yani? Ama bir dahaki sefere daha iyi bir oyunla geleceğim. Merak etmeyin. Bu seferlik böyle oldu. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.